Gusül abdesti anadan ürüyen çıplak alınmaz. Öyle bir şey yok. Bu bir ibadettir. En az göbekle diz kapağı arasını örtecek kadar bir şort gibi, don gibi iç çamaşır olsun. Buna dikkat edin. Banyo elbisemiz olsun. Kadınlar, erkekler, Müslümanlar, hepimiz. Neden söylüyorum bunu? Ahirette bunu ben bilmiyordum demeyin. Bunu kimse bana demedi demeyin. İbadet, siz öğlen namazı kılacaksınız, siz ikindi kılacaksınız o abdestle. Gusül abdesti çünkü. Gusül abdesti her şeye geçerli. Gusül abdestini aldıktan sonra o namaz abdestini bozan bir şey, affedersiniz yerlenmek, tuvalet ihtiyacı gibi bir şey olmadıkça o abdest sağlam duruyor. Onunla namaz kılabilirsiniz. Onunla Kur'an okuyabilirsiniz. Onunla Kabe'yi tavaf edebilirsiniz. Ama dediğim gibi abdest önemli.